Herkese merhabalar. Mutfak Tutkunu Selma ben. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün mutfağımda hazırından bile daha lezzetli ev yapımı çıtır çıtır simitler yapacağız. Dilerseniz sizleri daha çok bekletmeden bu güzel simitlerin yapım aşamalarına geçelim. Evet arkadaşlar, simitlerimizi yapmaya başlayalım. Kabımızın içerisine yarım paket yaş mayamızı alalım. Yarım çay bardağından biraz az zeytinyağı, bir çay bardağı ılık sütümüz, iki buçuk yemek kaşığı toz şekerimiz ve bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Bunları da alalım. Bir su bardağı da ılık suyumuz var. Bunu da kabımızın içerisine alarak güzelce karıştıralım. Unumuzu eklemeden sizlere göstermek istiyorum. Eşim Söke'nin tahıllı un karışımını almış arkadaşlar. İçerisinde birçok çeşit tahıl var. Ee, buğday unu, çavdar unu, ay çekirdeği, keten tohumu, buğday kırması, mavi haşhaş gibi buna benzer bir sürü çeşit tahıl var. Birçok kez e, normal undan simit yaptım ve bir de bununla denedim. Bununla yaptığım simitler daha bir harika oldu. Hazırından hiçbir farkı yoktu. O yüzden bu tarifi sizlerle de paylaşmak istedim. Güzelce karıştırdığımız kabımızın içerisine tahıllı un karışımımızı yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Renginden de belli olduğu gibi unumuz çok güzel. Bu undan en yakın zamanda bir çeşit ekmek de yapacağım. Onu da sizlerle paylaşabilirim. Arkadaşlar eşim bu Söke'nin tahıllı un karışımını BİM marketten almış. E, muhtemelen e, spot ürün olarak gelmiştir diye düşünüyorum. Çünkü e, normal e, reyonlarda ben görmedim. Hiç bana denk gelmedi yani. Eğer sizin gözünüze çarparsa mutlaka almanızı tavsiye ederim. Bunlarla simitler harika oluyor. Hazırından hiçbir fark yok ve lezzeti daha da bir e, harika oluyor arkadaşlar. E, en yakın zamanda dediğim gibi ekmek de yapacağım. Hamurumuz epeyce toparlandı. Şimdi tezgahın üzerine alalım. Güzelce e, ununu yedirelim arkadaşlar. Hamurumuzu güzel yoğurmak önemli. Beze yuvarlar gibi hamurumuzu yuvarlayalım. E, şimdi hamuru yoğurduğumuz kabımızın içerisine alalım. Hamurumuz iki katına çıkıncaya kadar bekleyelim.
Evet arkadaşlar, hamurumuz gördüğünüz gibi çok güzel mayalanmış. Kaşla göz arası bizim ufaklık yine hamuru parmaklamış. Kenarında birazcık parmak izi var. Ee, bir yandan da pekmezli suyumuzu hazırlayalım. Ee, arkadaşlar ben bir ortalama bir kahve fincanı kadar pekmez kullandım. Onun yarısı kadar da su kullanıyoruz. Ee, eğer miktar gözünüze az gelirse artırabilirsiniz. Bizimkiler pekmezini biraz yoğun sevdikleri için suyunu az, pekmezini yoğun kullanıyorum. Bir de kavrulmuş susamımız var. Eğer kavrulmuş susamınız yoksa e, yağ kullanmadan tavada e, susamları kavurmanız gerekiyor. Çünkü kavrulmuş susamla harika oluyor. Şimdi hamurumuzu tezgahımızın üzerine alalım ve eşit bir şekilde bezelere ayıralım. Evet arkadaşlar, hamurlarımızı bezelere ayırdık. Şimdi şekil vermeye geldi sıra. Uzun uzun şeritler haline getirelim. İlk parçayı yuvarladım. Şimdi ikincisini e, yuvarlayacağım. Eğer elinize yapışacak veya tezgaha yapışacak gibi olursa biraz un serpebilirsiniz yapışmasını engellemek için. Ben de arada yapıyorum. İkinci bezeyi açtıktan sonra tam ortasına gelecek şekilde koyalım ve birbirine dolayarak simit şekli verelim. İki ucunu birleştirerek avucumuz içinde tezgahta yuvarlayarak simitimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Şimdi yapmaya devam edelim. Hemen birazcık un serpiştiriyorum. İlk parçamızı yuvarladım. Şimdi ikinciyi yuvarlıyorum. Hemen açılıyor zaten hamurumuz çok güzel olduğu için. Tam ortasına koyalım ve birbirine dolayalım bu şekilde. Gördüğünüz gibi zaten yapımı çok kolay. Derken <laughs> tersine doladım. Şimdi iki ucunu birleştirelim ve simitimizi tamamlayalım. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Şimdi de pekmezli suyumuza simitimizi batırarak, e, gösterelim. Bu şekilde pekmezimize önce bir tarafını, sonra diğer tarafını tekrar batıralım. Ve bolca susama batırarak simitimizi tamamlayalım. Evet, şu anki hali bile çok güzel görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde simitlerimizin hepsini hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bezeleri yuvarlamaya devam ediyorum. Şimdi bir de bu şekilde, e, simitimize şekil verebiliriz. Size hangisi kolay gelirse onu kullanabilirsiniz. Bence diğer yapımı daha kolay. Hani böyle örgü gibi birbirine dolaması, e, daha güzel oluyor. Size hangisi kolay gelirse onu yapabilirsiniz. Bu şekilde pekmezli suyumuza, e, güzelce her yerine gelecek şekilde batıralım. Ardından bolca susama. Bol susam çok yakışıyor. Bir de kavrulmuş susam olması lazım. Beyaz susamla da denedim ama, e, kavrulmuş susamın tadını vermiyor. Arkadaşlar, simitlerimi yapmaya devam ederken sizlere de bir hatırlatma yapmak istiyorum. Beni Instagram'dan Mutfak Tutkunu Selma, e, sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bir de, e, kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Sizlerin, e, beğeni ve yorumları benim için çok kıymetli. Bekliyor olacağım. Arkadaşlar, e, beyaz unla da birçok kez simit yaptım. Beyaz unla yaptığımda on tane kadar simit çıkıyor sayı olarak. Bu unun yoğunluğu biraz farklı olduğu için, e, az sayıda simit çıkıyor. altı tane simit çıktı. E, ama, e, şunu söylemeden geçemeyeceğim. Lezzet olarak beyaz una göre bu tahıllı un karışımının, e, tadı daha bir efsaneydi. O içerisindeki tahıllar çok çok farklı bir lezzet katmış. E, aynı pastaneden alınmış simit tadındaydı. Biz tadına doyamadık. Ee, umarım siz de deneyince seversiniz. Eğer denedikten sonra, e, yorumlarda bizlere de yazarsanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar, e, yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize simitlerimizi dizelim. Böyle elimizle e, simitlerimizi fırına atmadan önce genişleteceğiz. Bu arada tepsimize dizdikten sonra bir on dakika tepsi mayası veriyoruz. E, arkadaşlar <laughs> bir önceki profiterol e, tarifimde kullandım. Yağlı kağıdım temizdi. Çok bir şey olmadığı için aynı kağıdı tekrar kullandım. E, belki kötü yorum yapanlarınız olabilir ama yine de israf etmek istemedim. Bu arada dört tane simite susamım yetti. Son iki tanesine susam yetmeyince hmm, aklıma haşhaş geldi. Haşhaşlı yapmak istedim. Bu şekilde haşhaşa batırıyorum. Şimdi diğerini pekmezli suya, ardından tekrar haşhaşa batıralım. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım. Arkadaşlar fırınımızı önceden yüz doksan derecede ısıtalım. Isıttığımız fırınımıza simitlerimizi atacağız. Bir de fırınımızın en alt bölümüne böyle ısıya dayanıklı kap ile bir miktar su koyalım. Simitlerimizin daha çıtır olması için. Gördüğünüz gibi benim simitlerim fırından çıktı. Fırından çıkan simitlerim e, şahane oldular. Nar gibi kızardılar. Tam istediğim kıvamda. Haşhaşlar da çıktı arkadaşlar. Size böyle bir yakından da e, simitlerimi göstermek istiyorum. İyi ki susamım kalmamış da haşhaşlıyı denemişim. Haşhaşlı e, çok çok lezzetli olmuş. Eşim en çok haşhaşlıyı sevdi. Bundan sonra yarısından fazlasını haşhaşlı yapmayı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır harika simitlerim oldu. Mutlaka siz de deneyin arkadaşlar. Eğer bu unu bulursanız bununla deneyin. Bulamazsanız da beyaz unla da harika oluyor. Videonun en sonuna beyaz unla da yaptığım simitlerin resmini koyacağım. Onlar da çok güzel oluyor. Ama bu dediğim gibi farklı bir aroma kattığı için tavsiye ediyorum. İç kısmı, dokusu harika. Şimdi bir de tadım testi yapalım.
Ben simitimi yemeye devam ederken deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun diyorum. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.